Merhaba arkadaşlar. Aracımız iki bin on iki model bir üç Doblo. Aracımız turbo sesi var diye geldi. Aracımızda turbo söktüğümüzde hava filtresinin kazanının kırık olduğunu gördük. Bu şekilde. Şu şekilde. Düzgün hava alamadığı için, yani bu şeyin sebebi bu hava filtre kazanı. Turboyu bozma sebebi. Temiz havayı çekemediği için, yani çevredeki pisliği çektiği için turboyu bozmuş. Yani şu an buna ne yapılacak? Triger zinciri değişecek. Turbo revizyona gitti. Hava filtre kazanı değişecek. Yağ, yağ filtresi, mazot filtresi komple değişecek. Hava filtresiyle beraber. Sonrasından size tekrardan video atarım.